İyi günler. Bugün masamızda milyonlarca emekliyi doğrudan ilgilendiren o büyük haber, yani maaş zamları var.
Evet, herkesin merakla beklediği konu.
Aynen öyle. Ama biz sadece yüzde kaç zam geldi diye sormayacağız. Biraz daha derine inelim istiyorum. Bu rakamların arkasındaki matematiği, sizin için ne anlama geldiğini.
Ve en önemlisi enflasyon karşısında gerçekten bir koruma sağlayıp sağlamadığını anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Gelin bu işin iç yüzüne birlikte bakalım.
Elimizdeki kaynaklar son açıklanan resmi veriler ve yapılan duyurular. Bizim amacımız da aslında bu verileri sizin için tercüme etmek.
Çünkü çok farklı kategoriler var, değil mi?
Tabii S S K, Bağkur, memur emeklisi, herkes için durum farklı. Bu yüzden tüm bu grupları ayrı ayrı ele alıp en düşük maaştan ödeme takvimine kadar her detayı netleştireceğiz.
Harika. O zaman en temel soruyla, yani oranlarla başlayalım. Son gelen enflasyon verileriyle birlikte yılın ilk yarısı için zam oranları artık e, kesinleşti. Rakamlar ne söylüyor bize?
Rakamlar emekliler arasında belirgin bir ayrım olduğunu söylüyor. İlk olarak S S K ve Bağkur emeklilerine bakalım.
Evet.
Onlar için artış oranı son altı aylık enflasyon rakamına birebir eşitlendi ve yüzde on iki virgül on dokuz olarak belirlendi.
Yani bu e, aslında kanunen yapılması gereken minimum artış. Enflasyon ne çıktıysa maaş zammı da o oldu.
Aynen öyle.
Peki memur ve memur emeklileri için durum neden farklı? Onların oranının daha yüksek olduğunu duyuyoruz hep.
Kesinlikle onlar için artış yüzde on sekiz virgül altmışı buluyor. Şimdi dinleyicilerimiz soracaktır, bu aradaki yaklaşık yüzde altılık fark nereden geliyor diye.
Evet, temel sebep ne? Çok temel bir sebebi var: toplu sözleşme. Memur ve memur emeklileri yılın başında zaten ceplerinde olan yüzde on birlik bir toplu sözleşme zammına sahipti.
Anladım, bu zaten garantiydi.
Bu garantiydi. Son altı aylık enflasyon bu oranın üzerinde çıktığı için aradaki o yüzde altı virgül seksen beşlik fark da maaşlarına eklendi. Yani onların zammı toplu sözleşme artışı artı enflasyon farkı formülüyle hesaplanıyor.
Burada durup bir şeyi netleştirmek lazım sanırım. Bu durum aslında toplu sözleşmenin özellikle de böyle yüksek enflasyon dönemlerinde ne kadar kritik bir koruma kalkanı olduğunu gösteriyor.
Tam olarak bu.
Yani bir yanda sadece yasanın gerektirdiği enflasyon oranını alan bir grup var. Diğer yandaysa önceden pazarlıkla güvenceye alınmış bir taban zammının üzerine ekleme alan bir grup. Bu makas da haliyle açılıyor. Çok doğru bir tespit. Bir grup reaktif olarak, yani enflasyon gerçekleştikten sonra ona karşı korunmaya çalışılırken, diğer grup proaktif olarak belirlenmiş bir zammın üzerine ek bir koruma alıyor.
Bu iki emekli grubu arasındaki alım gücü farkını zamanla daha da açan en temel dinamiklerden biri.
Peki bu yüzdeler kulağa hoş geliyor ama biliyoruz ki milyonlarca emekli için asıl mesele bu zamdan sonra bile maaşı en dipte kalanların durumu.
Evet, en düşük emekli maaşı konusu.
Aynen, o meşhur en düşük emekli maaşı ne olacak? Çünkü ortada iki farklı rakam dolaşıyor ve aralarında azımsanmayacak bir fark var. Biri on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L diyor, diğeri yirmi iki bin altı yüz altmış dokuz T L'ye çıkabileceğini söylüyor. Bu kafa karışıklığı neden kaynaklanıyor?
Bu kafa karışıklığının sebebi aslında devletin emekli maaşlarına bir nevi güvenlik ağı kurmuş olması. Bunu anlamak için iki temel kavramı ayırmamız gerekiyor. Kök maaş ve taban aylık. Evet, bu ikisi hep karıştırılır. Nedir farkı? Kök maaş, sizin yıllar boyunca ödediğiniz primlerle hazine desteği olmadan kağıt üzerinde hak ettiğiniz saf çıplak maaşınızdır. Az önce bahsettiğimiz o yüzde on iki virgül on dokuzluk zam işte bu kök maaşa uygulanıyor.
Anladım. Yani yasal zam sizin esas hak edişinize yapılıyor.
Aynen öyle. Ama devlet diyor ki eğer bu zamdan sonra senin kök maaşın bizim belirlediğimiz asgari yaşam standardının, yani en düşük emekli maaşının altında kalırsa endişelenme.
Biz aradaki farkı tamamlarız diyor.
Biz aradaki farkı hazineden tamamlarız diyor. İşte o tamamlanmış sizin banka hesabınıza yatan son rakama da taban aylık diyoruz.
Aa, o zaman iki farklı rakam duymamızın sebebi bu. Düşük olan rakam genellikle en düşük kök maaşa zam yapıldıktan sonra ulaşılan teknik bir sonuç.
Evet, yüksek olan ise mecliste yasal bir düzenleme ile belirlenmesi beklenen yeni taban aylık hedefi.
Yani aslında bu durum ne kadar çok emeklinin sistemin belirlediği minimum seviyede tamamlandığını da gösteren bir veri. Eğer milyonlarca kişi kök maaşı yetmediği için hazine desteğine ihtiyaç duyuyorsa, bu kök maaşların alım gücünün ne kadar eridiğinin de bir kanıtı değil mi?
Kesinlikle bu sistemin kendi içindeki sürdürülebilirliği ve prim ödemenin özendirilmesi hakkında da çok önemli bir tartışma başlatıyor. Hani eğer ödenen primden bağımsız olarak çok sayıda insan en az seviyede eşitleniyorsa bu uzun vadede sosyal güvenlik sisteminin matematiğini de etkileyen bir durum.
Peki bu nihai rakam ne zaman belli olur?
Nihai rakamın ne olacağı tamamen siyasi bir karar. Teklif meclise gelecek, önce ilgili komisyonlarda görüşülecek, sonra genel kurulda oylanacak ve resmi gazetede yayımlandıktan sonra kesinleşecek. Bu yüzden şu anki rakamlar birer beklentiden ibaret.
Peki memur emeklilerinde en düşük maaş ne durumda? Onlar için rakamlar daha mı net?
Evet, onlarda durum daha belirgin çünkü onların maaşları genellikle bu taban aylık sınırının üzerinde kalıyor.
Yapılan hesaplamalara göre en düşük memur emeklisi aylığı yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir liradan yüzde on sekiz virgül altmışlık zamla yirmi altı bin sekiz yüz seksen yedi liraya yükseldi.
Bir de ek bir iyileştirme vardı sanırım.
Doğru, üstelik toplu sözleşmeden gelen ek bin liralık bir iyileştirme ile bu rakamın yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi liraya ulaşması bekleniyor. Peki, rakamlar aşağı yukarı belli, taban aylık için meclisi bekleyeceğiz ama gelelim milyonların aklındaki en somut ve en acil soruya. Bu paralar ne zaman hesaplara yatacak, takvim nasıl işleyecek, ödeme takvimi netleşmiş durumda. S S K emeklileri için ödemeler her zaman olduğu gibi tahsis numarasının son hanesine göre yapılacak.
Yani bu ay içinde herkes almış olacak.
Evet, bu ayın on yedisi ile yirmi altısı arasında zamlı maaşlar hesaplarda olacak.
Biraz daha detaylandıralım isterseniz, dinleyicilerimiz kendi günlerini daha net görebilirler.
Elbette. Örneğin tahsis numarasının son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde ilk zamlı maaşı alacak. Son rakamı yedi olanlar ayın on sekizinde, beş olanlar on dokuzunda şeklinde devam ediyor.
Ve en son?
Hı hı. Son rakamı sıfır olanların ödemesi de ayın yirmi altısında yapılarak S S K ödemeleri tamamlanacak.
Peki ya Bağkur emeklileri?
Bağkur emeklileri ise biraz daha bekleyecek. Onlar için ödeme takvimi bu ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arası olarak belirlendi.
Memur emeklileri için özel bir durum vardı sanırım. Onlar maaşlarını ayın başında alıyorlar ve doğal olarak bu zam yetişmedi. Bir panik havası oluşmuş olabilir.
Evet, çok doğru bir nokta. Memur emeklileri maaşlarını ayın başında aldıklarında zamsız rakamı gördüler. O anlık bir panik yaşanmış olabilir, zam nerede diye sormuşlardır.
Endişelenecek bir durum yok ama, değil mi?
Hayır, endişeye hiç gerek yok. Oluşan maaş farkları Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belirleyeceği bir tarihte bu ay içinde hesaplarına ayrıca tek seferde yatırılacak.
Anladım. Yani hiçbir hak kayıpları olmayacak, sadece ödeme iki parça halinde yapılmış olacak.
Kesinlikle.
Takvim de netleştiğine göre biraz da beklentilere bakalım. Enflasyon zammı, tamam, bu zaten yasal bir zorunluluk. Ama önceki yıllarda hükümetin ekonomik büyümeden emekliye bir refah payı verdiğini görüyorduk.
Evet, refah payı konusu.
Bu aslında ülke büyürken siz de bu büyümeden payınızı alın demekti. Bu yıl bu konunun pek konuşulmuyor olması ne anlama geliyor? Bütçe disiplini mi önceliklendi yoksa bu kapı hala açık mı?
Bu çok önemli bir nokta. Refah payı yasal bir zorunluluk değil, hükümetin bir tercihidir ve genellikle ekonomik büyümenin yüksek olduğu veya seçim dönemlerinde devreye sokulan bir enstrümandır.
Peki bu yıl durum ne?
Elimizdeki bilgilere ve yapılan açıklamalara baktığımızda bu dönem için bir refah payı sinyali verilmediğini görüyoruz. Öncelik enflasyonla mücadele ve bütçe disiplini gibi görünüyor. Zam oranları şu an için yasal mevzuatın belirlediği enflasyon farklarıyla sınırlı kalacak gibi duruyor.
Yani emeklilerin bu konuda beklentiye girmemesi daha gerçekçi olur.
Mevcut durumda evet, ancak şunu da unutmamak lazım, bu tür kararlar son ana kadar değişebilir. Gözler Ekonomi Koordinasyon Kurulu ve sonrasında yapılacak kabine toplantılarında olacak.
Oradan bir sürpriz çıkabilir diyorsunuz.
Ama şimdilik masada böyle bir gündem yok. Bir de emeklilerin yakından takip ettiği bir başka konu var. Bayram ikramiyeleri. Yılda iki kez ödenen bu ikramiyeler en azından bir nebze olsun rahatlama sağlıyordu. Bu konuda bir gelişme var mı?
Evet, bu konuda olumlu bir beklenti var. Geçtiğimiz yıl bayram başına dört bin lira, yani toplamda sekiz bin lira olan ikramiyenin bu yıl artırılması planlanıyor.
Ne kadar bir artış bekleniyor?
Kulislerde konuşulan ve kaynaklarda yer alan bilgilere göre ikramiyenin bayram başına beş bin liraya yükseltilmesi hedefleniyor.
Bu da yine meclis onayı gerektiriyor sanırım.
Aynen öyle. Bu da en düşük emekli maaşı gibi mecliste yapılacak yasal düzenlemeyle netleşecek bir diğer önemli konu. Peki bugünkü analizimizi toparlayacak olursak en önemli başlıkları bir özetleyelim mi dinleyicilerimiz için?
Tabii, hemen özetleyelim. Birincisi, zam oranları kesinleşti. S S K ve Bağ-Kur emeklileri için yüzde on iki virgül on dokuz, memur emeklileri için ise yüzde on sekiz virgül altmış.
Doğru. Toplu sözleşme farkıyla birlikte yüzde on sekiz virgül altmış. İkincisi, zamlı maaşlar bu ay içinde herkesin tahsis numarasına göre belirlenen takvimde hesaplara yatacak. Memur emeklileri farklarını ay içinde ayrıca alacak.
Ve üçüncüsü, en belirsiz olan konu.
En belirsiz olanı, evet. En düşük emekli aylığının ne olacağı. Bunun için meclisten çıkacak yasal düzenlemeyi beklemek gerekiyor. Refah payı beklentisinin ise şimdilik zayıf olduğunu, bayram ikramiyelerinde ise bir artış ihtimalinin güçlü olduğunu ekleyebiliriz buna.
Kesinlikle. Özet tam olarak bu şekilde. Ancak tüm bu teknik konuşmaların ötesinde bir şey var.
Nedir o?
Bu rakamlar, yüzdeler, formüller hepsi teknik hesaplamalar. Asıl önemli olan soru, bu artışların sizin alım gücünüze, yani hayatınıza nasıl yansıyacağı.
Hissedilen enflasyon meselesi yani.
Aynen. Devletin açıkladığı resmi enflasyon ile sizin mutfağınızda, pazarınızda, faturanızı öderken hissettiğiniz kişisel enflasyon arasındaki ilişkiyi düşünmek, önümüzdeki dönemi planlarken en önemli rehberiniz olacaktır.
Bu gerçekten de en can alıcı nokta. Çünkü maaşınıza gelen zam eğer çarşıdaki fiyat artışlarının gerisinde kalıyorsa kağıt üzerindeki artışın bir anlamı kalmıyor.
Hiçbir anlamı kalmıyor. Gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ama belki de bu konuşmanın sonunda kendinize sormanız gereken asıl soru şu. Bu rakamlar bir sonraki zamma kadar alım gücünüzü korumaya yetecek mi? Belki de asıl derin analiz herkesin kendi bütçesinde başlayacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.